Arkadaşlar günaydın. Biz yine bu koronalı günlerde sizler dışarı çıkmayasınız, canınız sıkılmasın diye sizler için kendimizi feda ederek çıktık geldik abicim yine yerimize, meramıza, avımıza. Çok güzel bir gün. Sabahın 6.30'unda kalktık geldik. İnşallah bakalım bu mübarek cuma günü Allah nasibimizi verir. Hüseyin kardeşim takımını attı.
Günaydın.
Günaydın kardeşim. Rast gelsin.
Eyvallah. Rast gelsin.
Arkadaşlar sizi canınız sıkılmasın, evde kalın diye biz Hüseyin kardeşimle kendimizi feda ediyoruz. Geliyoruz burada sizi güzel vakitler eğlenmeniz için, güzel seyirler geçirmeniz için, sağlığınız için biz buralardayız. Biz aynı sağlık çalışanları gibi fedakarlığımızı bütün yaparak bunca eziyet, bunca çile, değil mi Hüseyin? Yani yorgunluk. Zevkten gelmiyoruz biz buraya. Fedakarlığımızın elbet bir karşılığı vardır değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım, iyi günler, koronasız. Güzel bir sarıgöz geldi arkadaşlar. Güzel bir sarıgözümüz geldi. Maşallah. Maşallah arkadaşlar. İki kişi doyurur. Görüyorsunuz değil mi? Bakın kuzu gibi dişleri var bu hayvanın. Arkadaşlar. Size göstereyim bakın. Süt kuzusu gibi bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Kuzu dişi gibi dişleri var hayvanın. Bakın. Hüseyin kardeşim bir sarıgöz daha aldı. Bugün sarıgöz günümüz herhalde. Arkadaşlar sarıgöz deyip geçmeyin. Sarıgöz çok gerçekten lezzetli bir balık. Yani çupradan daha lezzetli gelir bana. Ve eti çupradan daha sık. Daha böyle dolgun, besili. Zaten karagözgiller ailesinden bir balık.
Sargoz diye de geçer aynı zamanda.
Sargoz, evet. Sargoz diye geçer.
Orijinal adı sargoz ama biz sarıgöz diyoruz.
Evet. Yani yöresel sarıgöz. Güzel bir sarıgöz.
Güzel bir sarı göz aldı Hüseyin. Hadi bakayım rast gelsin. Hop. Oh, oh, tokaç. Evet, güzel bir sarı göz. Porsiyonluk. Güzel. Oh maşallah. Evet arkadaşlar, inşallah avımız güzel geçer bugün. İyi başladık. Oh maşallah. Evet arkadaşlar.
Evrimleşmiş çupra.
Bu da korona gibi mutasyona uğramış. Lapin olmuş arkadaşlar. Olsun. Burada çok güzel harika çorbalar yapıyorum. Aldı. Şu gördüğünüz çıraklar var ya arkadaşlar. Şu bakın dikiliyor benim parmağımın ucundaki. Onlara misinemizi takıyoruz biz. Ve yaklaşık 50-60 metre ileriye atıyoruz yemlerimizi ağır kurşunla, 250 gram kurşunla. Balık yemi yemeye başladığında o çıraklarımız bizim hareketlenme oluyor. Hemen elimize alıp birkaç kere böyle tasmalama diyoruz. Tasmaladıktan sonra balığımız yüke biniyor. Ondan sonra yavaş yavaş balığın durumuna göre kalama vere vere, eğer balık iri ise yüklendikçe kalama veriyoruz, bırakıyoruz ki takımları koparmasın diye. Yani birbirimize güç gösterisi uygulamadan nazik nazik iri balıkları öyle çekiyoruz ama bir kiloya yakın balıkları normal çekebiliyoruz. Nasıl, güzel mi Hüseyin?
Sarıgöz iyi.
İyi, güzel. Oh maşallah. Tokaç. Çıkarayım mı? Oh oh oh. Hemen duvarın orada çıkarıver kardeşim, götür. Buralarda düşürme. Oh maşallah. Oh, devamı bol olsun inşallah. Hadi bakalım. Oo. Arkadaşlar yaklaşık 10 metreden zaten balık görünüyor. Parlıyor. Evet, güzel bir sarı göz geliyor yine.
Sargoz.
Sargoz geliyor, evet. Güzel. Hoppa maşallah. Hep balıklarımız porsiyonluk arkadaşlar.
Güzel bir av oluyor. Kameranı. Aldım burada var.
Evet, beklediğimiz günün balığı geldi.
Peki günün balığı ne yaptı Hüseyin? Şöyle değil mi hemen? Zili bile öttürmedi değil mi?
Tık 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 o kadar.
Pıt pıt.
Zaten ağzının kenarındaymış o da. Çıkartayım iğneden de öyle göstereyim. İğnenin biri de gitmiş. Belki de midesinde iğnenin biri de. <clears throat> Günün balığı. 2 kilo civarlarında gelir.
Güzel.
Evet, Nusret Reis çok iyi bir balık yapıştırdı. Bakalım ne çıkacak. Ben kepçeye geçiyorum.
Balık var mı? Kaya mı var? Ne var? Bilemiyorum. Yok, ahtapot. Ne? Arkadaşlar, değil mi benim? Bu dokuz kollu canavar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte bu da göstereyim şöyle. Ahtapot arkadaşlar. Göremiyorsunuz değil mi? <laughs> Göremiyoruz. İşte arkadaşlar.
Bir dakika.
Ha, görünüyor ya. İşte arkadaşlar, bu da ahtapotumuz. Gördüğünüz gibi ara sıra burada.
Değil mi balık? İyi. Gel gel. Hadi hızlı. Yiyor. Damağa giren iğneler çok zor çıkıyor ya.
Hı?
Damağa giren iğneler çok zor çıkıyor. Çupramız daha geldi.
Benim tuttu götürüyor beni de böyle.
Buna makas lazım ya. Fena geçmiş. Dur çıktı. Böyle biraz yavaş çalışıyor ama yine de hiç yoktan iyidir.
Oh. Evet, çupramız geldi. Çupramız geldi. Ne güzel. Devam edelim lütfen. Dönüş hazırlıklarına başladık. Hava esmeye başladı dünkü gibi. Bugünkü avımızı noktalandırdık. Şimdi limana döneceğiz. Güzel bir av oldu. Hüseyin kardeşimle. Balıklarımız burada. Bir ahtapotumuz var. Balıklarımız kaçmaya uğraşıyor denize. Böyle.
Balıklarımız. Güzel sarıgözler. Kaçmaya çalışıyorlar. Hüseyin, bunları aşağı atalım. Kaçmaya çalışıyorlar. Şöyle lapinlerimiz var. Ahtapotumuz. Evet. Dönüyoruz. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.